Devlet, bu sabetayların her gün bir bok, sinek, sivrisinek saldırısına uğruyoruz. Duvarımıza yaptıkları şeye bak. Ben bu bok kaldırma mücadeleme başlamadan önce etraf sinek sivrisinek kaynıyordu be. Ulan sizde hiç Allah'tan korku yok mu lan? Yine evimizin etrafını sinek doldurdular. Ha? Sizde hiç Allah'tan korku yok mu? Ben bu mücadeleme başlamadan önce bütün hastaneler, bütün pazar yerleri, bütün gıda yerleri, tarlalara bile saldırıyordular be. Bütün ürünlere parazit ekliyordular. Ha? Bu sabetayların saldırısı bize hala devam edecek demek ha? Her gün demin birisi geldi burada yarım saat köpeğiyle durdu be. Gazete okuyordu güya. Böyle bir şerefsizlik var mı lan buradan ben günde otuz kırk tane pislik kaldırıyordum. Bu satanist kafe yandakini yirmi dört saat iğrenç şekilde avlayan köpeğini susturduktan sonra çıktı be. Kimin yönettiği belli. Onlarca kedi köpek oradan geliyor bizim buraya sıçma. Ha? Nasıl açık tutarsınız lan böyle pislik dolu bir kafeyi, içinde mikrop insanlara servis ha? Yanındaki kuaförde onlarca kedi besliyor. Hepsi şu yandakilerin emriyle. Ha? Bütün Türkiye'yi sinek sivrisineğe parazite boğuyordular. Bunlara hala nasıl izin verirsiniz? Bunlar nasıl hapisi tımarhaneyi boylamaz bu büyücüler? Büyü için bu köşemize her gün üç bok bırakıyordular be. Ha? Bu insanlar hala devam ediyor bize işkenceye. Bakın yaptığına duvarımızı yıktıkları şekle bakın be. Ha? Her gün bu işkenceleri yiyoruz biz. Başka başka bir senaryo. Bu insanlara bir dur deyin be. Bunları tımarhaneye kapatın. Kışlalara bile saldırıyordular be. Ha? Askerlerimize saldırıyordular. Kışlaya giren hava borusunun dışı bok doluydu bu kedi boklarıyla be. Ha? Bunu sebepsiz yere mi yaptıklarını zannediyorsunuz? Bu insanlara dur deyin be. Ha? Hepsini içeri tıkayın, bu ne be? Hayvan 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 reklamlar reklamlar her yerde. Her gittiğin yerde, her bindiğin vapurda bebelerler, bunlar boşuna mı bunu yapıyor ha?
Siz satanik tezgahını çözün artık be. Böyle bir şey var mı? Bu hayvanların saldığı pisliklerden yediğimiz mikropların virüslerinden biliyorum, az daha ölüyordum be. Ha, komşular, ölen komşular var lan. Allah'tan korkun lan. Üçü birden iki sene içinde gitti. Biri kanser, biri eridi, bir ötekisi bir göz kanseri. Ana, kız, baba. Ha? Üstte ölenler var, böbrekten, kalpten, ciğerden. Allah'tan korkunuz yok mu ulan? Ne biçim yönetim bu? Allah'ın ulan bakın kıble, kıble ve kıblede sekiz dokuz tane kedi yuvası. Allah'tan korkun ulan. Ha, piramitçi miyiz lan biz? Kedilere mi tapıyoruz ha? Koskocaman heykeller Van'da falan. Ha? Bu insanlar bunu boşuna mı yapıyor bu reklamları zannediyorsunuz? Etrafı mikrop, parazit, sinek, sivrisinek dolduracaklardı. Ürünlerimiz iki günde çürüyor, iki hafta yerine. Bu parazitler ısırdıktan sonra. Yumurtalarını bıraktıktan sonra. Allah'tan korkun lan, insanları nasıl böyle katledersiniz lan? Bu insanları ya tımarhaneye, hapishaneye tıkın ya da cehennemde ateşe hazır olun be. Her gün her gün aynı noktalara bok, aynı noktalara. Neden aynı noktalara? Çünkü hava kanalları, boruları oraya giriyor. Kablo yolumuza döşemiştiler, bok doldurmuşlar. Buraya yeni kablo tıkamışlar. İçinden çıkan parazitleri, sinekleri görünce uyandım ben, kazıdım. Altı bok dolu be. Kablo yoluna. Ha? Böyle kablo şu bu kanal yoluyla insanlara gönderiyorlar mikrobu. Siz hiç gözünüzü yumuyorsunuz. <clears throat> Neymiş? Hayvana merhamet, hayvana sevgi. Hayır, bunların hiçbir niyeti yok hayvana sevgiyle. Buraya gelen pislik gazetesini okuyan köpeğiyle hayvanlara tekme atıyordu be. Sokak hayvanlarına yanaşmasın diye köpeğine. Bunların hiçbir hayvan sevgisiyle ilgisi yok. Bunların tek tek istediği etrafı sinek, sivrisineğe, mikroba, parazite, virüse boğmak. Aynı noktalara noktalara insanın kör olması lazım be bunu görmemesi için. Burada da yanda da hep aynı noktalar. Hiç şaşmaz milimetresine. Biraz gözünüzü açın ve bu insanların yaptıklarını görün. Bunların işledikleri cinayetlerin sayısı yok. Sayamazsınız be, o kadar çok. Bir de mezarları dolaştım yani. Öldürdükleri insanların mezarına sıçtırıyorlar be. Kedi otu doluydu bazılarının mezarları. Allah'tan korkun ulan.
Daha önce hiç hayatımda görmediğim iki tane kedi buradan geçti ben. Bunları kedi veriyorlar bize üstelik. Nereden barınaktan? Ha? Panjurumuzun üstüne yerleştirmiştiler be. Sıçmıştılar panjurumuzun üstüne bile. Ufacık hava deliğine altı tane kedi birden sıçmıştı. Hepsi kliplerimde YouTube'da be. Manyak mısınız ulan siz? Ha? Bu insanları içeri tıkamanız gerekiyor, yoksa salgın beklenir. Söyleyin, bunlar anında cebinden çıkarır gibi sinek, sivrisinek çıkarıyorlar. Bunu daha önce gördüm, ispatladım kliplerle. Bu insanlara dur deyin be geç olmadan, yoksa salgın çıkaracaklar size, yemin ederim. Salgını bırak, tüm kedilerine toksoplazma bulaştırıyorlar ve toksoplazma yayıyorlar. Ha? Bu toksoplazmanın yaptıklarını biliyor musunuz gebelere, çocuklara, bebelere ve yetişkinlere? Ha? Cinnet, şizofreni, öfke, ahlaksızlık, her şey bunun, bu toksoplazmadan size yemin ederim. Bu yaratıkları ben gece seyrediyorum be. Arabadan araba, arabadan arabaya önlerine fışkırtıyorlar baş döndürücü kimyasallarıyla. Ondan sonra neymiş? Kaza. Tabii kaza gelecek. Hız yaptı mı içine giriyor, teneffüs ediyor onu. Başı dönüyor. Tabii kaza gelecek be. Şimdi bu soba zehirlenmeleri falan filan şeyler kaç haberlerde var. Arabanın şeyine giriyorlar, egzoz borusuna tabii ki oturacaklar, bacanın üstüne oturacaklar, tıkayacaklar havayı içeride, sobadan zehirlenmeler. Hatta gaz bile sokuyorlar be. Dün bir şey soktular. yirmi dört saat uyudum, yirmi dört saat. Bu sabetayların tuzağını çözün artık, yeter lan, bunların neye taptığını bilmiyor musunuz siz? Ha? Bunların farzı adam öldürmek, ahlaksızlık, her şey, bütün günahlar farzları ve Sabetay Sevi'nin yaydığı şey, günah işlemek farz. Porno siteleri bunların klipleriyle dolu. Para için yapıyorlar. Haksız kazanç elde edip sonra insanlara yüklenip elinden ediyorlar. Evini satın alıyorlar. Böyle bir şey var mı? Yeter be. Her gün her gün her gün burada saldırıya uğruyoruz. Kesin şunu be. Bu insanların önünü kesin.
İnsan demeye dilim varmıyor be. Bu tam Kur'an'daki ayet gibi bunlar hayvanlardan daha aşağılık milletler. Yeter ulan, bizi öldürmeden bunları durdurun be. Sırf bu şeylere karşı çıktım diye ne Yeşilçam senaryoları, ne linçler, ne şeyler yedim, cezalar yedim ben. Ha? Zorla ilaçlanıyorum, böyle bir şey var mı ha? Sırf bu şeylere karşı çıktım diye. Allah'tan bulursunuz lan. Vallahi yemin ederim ahirette hesaplaşacağız. Kimse bunları dur demez.